Dünya çapında sekiz yüz tane bayiliği olan ve çevre illerdeki en büyük Doğtaş kelebek mağazasına sahip olan bir mobilya işletmesindeyiz. Burada satılan mobilyalar tamamen doğal masif ürünlerden oluşuyor.
Burada müşterilerimiz için koltuk takımı, köşe takımı, yemek odası, yatak odası, aklınıza gelebilecek dayanıklı ev ürünleri dediğimiz, mobilya ürünleri dediğimiz her şeyi vermekteyiz müşterilerimize.
Ürünlerimiz kendi fabrikalarımızdan çıkmakta. Birinci kalite masif ahşap kullanılmakta. Dekorasyon hizmeti sunmaktayız. Müşterilerimizin evlerine gidip ölçü alıp özellikle iç mimarlık konusunda destek vermekteyiz.
Çanakkale Biga'da olan fabrikalarımızda kendimiz üretim yapmaktayız. Ürünlerim doğal ağaçlardan yapılma, doğal ürünlerden, doğal masif ürünlerden yapılmaktadır. Bazı firmalar gibi sunta veya yonga levha kullanmamaktayız.
Şıklığı ve rahatlığı bir arada yaşayacağınız, trendlere ayak uyduran zengin renk ve desen seçeneklerinden oluşan mobilyalar N G Güral Otel'in hemen karşısında yer alan Doğtaş Kelebek mağazasında sizleri bekliyor.
Sadece misafirlerimize ürün satana kadar ilgilenmek değil, ürünü sattıktan sonra da garanti sürecinde ve ürün bittikten sonra da hizmet vermeye devam eden firmalardan Doğtaş vardır. Bazı ürünlerde yedi yıl, bazı ürünlerde iki yıl. Lova yatak bölümünde yirmi beş yıl sadece yay garantisi verdiğimiz, yüz yirmi gün değişim garantisi verdiğimiz yataklarda garanti kapsam süreçlerimiz vardır.
Biz ülkenin kurumsal olarak birinci firmasıyız. Bölgenin en büyük mağazasına sahibiz.
Özdilek yoluna giderken, Afyon yoluna giderken sol tarafta, gelirken de sağ tarafta N G Güral Otel karşısı.
Kelebek etkisiyle evinize yepyeni bir atmosfer yaratmak için sizleri de mağazamıza bekliyoruz.
Rahatlık evde başlar, Doğtaş mağazada keşfedilir. Herkesi mağazamıza bekleriz.